Abi sen. Evet başkanım, son günlerde liman konusunda bir eleştiriler var. İşte e, hamsi kokuyor, işte pisliğini bizim buraya bırakıyorlar diye. Böyle bir şey var mı? Bunun hakkında bir açıklama yapmak ister misin?
Şimdi böyle bir şey var mı? Burası bir iş yeri. Bir fabrika. Ümran Boru fabrikası nasılsa, Pakmaya fabrikası nasılsa, burası da aynı bir iş yeri. Halka açık, halkın gezi alanı değil normal şartlarda. Ama biz Akçakoca'nın merkezinde olduğumuz için, çarşının ortasında olduğumuz için kapılarımızı kapatmıyoruz. İnsanlar da geliyorlar, bakıyorlar. Ee, zannediyorlar ki bu iş pislik. Lakin tabii bunu e, araştırmadan, soruşturmadan e, bu şekilde bir serzenişte bulunuyorlar. Bu iş balıkçılık sektörü. Burası bir iş ve balıkçılık bu şekilde yapılıyor. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, balıkçılık bu şekilde yapılıyor. İnsanlar başka limanlara gitmediğinden dolayı, sadece buraya gördüklerinden dolayı bizi eleştiriyorlar. Ha ben bizi eleştirmelere hakları var mı? Bence şu anlamda yok yani. Balık denize işte pisliklerini bırakıyorlar. Bu pislik değil. Balığın yağı ve suyu. Denizden gelen denize gider. Yani insanların evlerinde kullandığı bir damla deterjanın denize verdiği zararı şu anda bizim limanımızdaki bütün balıkçıları bir araya getir vermiyor. Yani bu kadar bir zarar vermiyor. E biz de istemeyiz tabii bu şekilde koku olmasını, bu şekilde bir avcılık olmamasını biz de isteriz. Daha düzgün olmasını isteriz. Yani daha e, hijyen bir e, avcılık olmasını isteriz. Ama bu iş bu şekilde yapılıyor. Ve sonuçta burası da bir iş yeri. Yani bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti serbest bırakmış. İnsanların iki dudağının arasına bırakmamış. Yani bunu devlet görmüyor mu? Devlet bunu bilmiyor mu? Yok pisliğini bıraktılar gittiler, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. İş bu. Ve bu şekilde yapılıyor. Bundan binlerce insan ekmek yiyor. Yani ve başka yapılma şekli yok. Örnek veriyorum. Ümran Boru fabrikası sabaha kadar ses yapıyor. Kimse niye sesini çıkartmıyor? Ya da e, Pakmaya fabrikası. Otobandan geçerken kokusunu duyuyorsun. Niye kimse sesini çıkartmıyor? Çünkü orası bir iş yeri ve bu şekilde yapılması gerekiyor. Kimsenin de bunu bir şey söyleme hakkı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü devlet gelir, bunun ölçümlerini yapar, eğer uygunsa devamlılığını gösterir. Eğer değilse zaten kapatır. Burada da devlet var. Başıboş değil yani. Burada su ürünleri burada, çevre müdürlüğü burada, herkes burada. Biz de buradayız, işimizi takip ediyoruz. Herkes işini takip ediyor. Gece sabaha kadar herkes işini takip ediyor. Ve şu ana kadar hiçbir olumsuz hareket görmedik. Olsa zaten bu işi yapma şansımız yok. Yaptıramayız da, müsaade edemeyiz de. Çünkü bizler de ceza yeriz bu sefer. Yani şimdi balıkçılık bu şekilde yapılıyor. İnsanların bu konuyu daha duyarlı olmasına davet ediyorum yani. Yani bu şekilde dışarıdan e, tepkilerle olmuyor. Yani işin ilk önce işin iç yüzünü öğrenmeleri gerekiyor. Ha, şayet bu şekilde devam edecek olursa en doğal hakkımız ve en yasal hakkımız olan barınağı tel örgü içerisine alma sonuna kadar gidebiliriz yani. En son iş e, içimize gelmemeleri için bu şekilde de davranabiliriz. Ve şu anda bizim gündemimizde, bizim yönetimimiz gündeminde de bu var. Yapalım mı, yapmayalım mı?
Evet.
Şayet biraz daha baskı altında kalacak olursak ister istemez iş yerimizi koruma altına almak zorunda kalabiliriz yani.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Tamam abi. Tamam.